Hadi.
Yakala.
Emre bana da at. Yağmur bak buradayım, hadi atsana. Ya.
Öğretmenim bana
Ya öğretmenim. Tut Ömer. Ver. Ah.
O. Kızım ya daha önce hiç oynamadın mı? Yakalasana şu topu.
Oynamadım, ne var?
Öğren o zaman.
Bana atın, bana atın.
Yakala.
Atın, bana atın.
Öğretmenim bana da atın.
Hadi.
Kızım.
Atsana. Hadi.
Sizin sınıftaki Zeynep'i gördün mü ya?
Hayır müdüre hanım. Görmedim.
Hop!
Emre dur.
Dursana oğlum.
Yakala şu topu ya.
Ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ben mi?
Ne oluyor burada?
Çabuk.
Bana bak, sök onu çabuk.
Neden?
Burası okul da ondan.
E daha iyi ya.
Çık çık. Çık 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 çık. Yürü yürü diyorum.
Bırak Ya bırak.
Bak yürü diyorum ya.
Ya Bıraksana.
Bak hala konuşuyor. Yürü hadi.
Aa, Haydut grubunun konseri varmış. Bu gece ve yarınki gece sadece.
Ver onları Bana. Ver diyorum şunları. Ver.
Ama iki gece. Oğlum çok eğleneceğiz ya. Süper olacak.
Ama onlar çok iyi müzik yapıyorlar.
Bırak. Sizden de ancak böyle bir tepki beklenirdi.
Dershaneye gitmek zor oluyor mu?
Yo, hafta sonları gittiğim için problem olmuyor.
İyi o zaman.
Özer, hop, dur oğlum.
Dikkat et oğlum, düşeceksin.
Oğlum bil bakalım ne oldu.
Ne oldu?
İnternette bir yarışmaya katıldım.
Ee?
Ve ve iki konser bileti kazandım.
Konser mi?
Hı hı.
Ne konseri?
Sıkı dur söylüyorum.
Hadi sene ya.
Söylüyorum, söylüyorum. Reklamlardan sonra. Nerede?
Hadi be oğlum.
Ee, Haydut grubunun konseri.
Ne diyorsun oğlum ya? Gerçekten mi?
Evet. Hatta konserden sonra kulise gidip grupla fotoğraf bile çektirmeme izin verecekler.
Peki yanında kimi götürmeyi düşünüyorsun kanka?
Konsere iki bilet
Hadi be oğlum söylesene. Kanka konsere kimi götüreceksin? Hadi sene Selim ya. Kiminle gideceğini neden söylemiyorsun?
Of kanka ya.
Selim. Duyduğuma göre Haydut'un konserine iki biletin varmış, öyle mi?
Haberler çok çabuk yayılıyor bakıyorum. Evet, nette bir yarışmadan kazandım.
Ne kadar şanslısın. Bedavadan iki bilet ha.
Peki ikinci bilet kimin için?
Senin için kül kedisi.
Ben de seni arıyordum. Gel bakayım sen benimle.
Ay, Haydut'un konserine gidiyoruz, yaşasın.
Of, kaç liradır acaba?
İstersen ben sana konser bileti ısmarlarım Özer.
Yok canım, olmaz öyle şey.
Ne olacak canım? Sen de yiyecek içeceklerimizi falan alırsın.
Yiyecek mi? Ee, yok, ee, ben biletleri alayım. Daha ucuza gelir. <laughs>
Ne gülüyorsunuz ya? Ne oldu şimdi?